Bir futbol kariyeri düşünün ama öyle bir kariyer ki iz bırakmak bir yana futbol tarihine en büyük kandırmacı olarak geçsin. İşte Ali Dia'nın hikayesi tam da böyle. bin dokuz yüz doksan altıda Southampton menajeri Souness'e bir telefon gelir. Arayan kişi George Weah olarak tanıtır kendini. O dönem dünyanın en iyi futbolcusudur Weah. Souness'in gözleri parlar. Sözüm ona Weah, kuzenim Ali Dia çok yetenekli. Ona bir şans ver der. Souness hiç tereddüt etmez. Oyuncu izlenmeden kısa süreli bir kontrat imzalanır. Takım arkadaşlarının gözüne girmesi uzun sürmez. Ama yanlış anlamda. Southampton'ın efsane oyuncusu Matt Le Tissier o günü şöyle anlatıyor. Dia ile aslında sadece bir kez idman yaptım. Bize deneme oyuncusu olarak tanıtıldı. O an düşündüm. Bu adam iyi değil. Muhtemelen olmayacak. Ama kaderin oyunu ya bu. Oldu. Çünkü Southampton sakatlıklardan kırılıyordu. Dia yirmi üç Kasım'da Leeds maçına kulübede başladı. Daha otuz ikinci dakikada Le Tissier sakatlanınca Souness çareyi Ali Dia'yı oyuna almakta buldu. İlk topa dokunuşunda altın bir fırsat kaçırdı ve sonra sahada tam bir fiyasko yaşandı. Sunday Mirror ertesi gün manşeti attı. Senegal milli takım oyuncusu Ali Dia yalnızca bir haftadır denemede olmasına rağmen Souness tarafından Leeds maçında sahaya sürüldü. Milan yıldızı George Weah'ın yakın arkadaşı olduğu söylenen Dia topla ilk buluşmasından net bir fırsat harcadı ve maçın sonlarına doğru oyundan alındı. Souness ise kendini savundu. Hiçbir forvetim yoktu. Onu oyuna aldım. Ama daha önce Premier Lig'de oynadığını hiç görmemiştim. Bu keyifli mi sizce? Varın kulübün halini siz düşünün. Daha önce tek maçını bile izlemediğim bir adam Premier Lig'de forma giyebildi. Sonrasında olay patladı. Senegal Futbol Federasyonu Dia hakkında bilgi vermeyi reddetti. George Weah ise çıkıp ben Ali Dia diye birini tanımıyorum. Souness'i hiç aramadım dedi. Dia ise suçu bir menajere attı. Beni dolandırıcı gibi gösterdiler ama doğru değil. İngiltere'ye geldiğimde bir menajerle anlaştım. Dolandırıcı olan aslında o. Tüm kulüpleri George Weah gibi aradı. Kariyer mi? Zaten o maçtan sonra her şey bitti. Küçük kulüplerde denedi ama hiçbir yerde tutunamadı. Futbolun en komik figürlerinden biri olarak tarihe geçti. Sonrasında Newcastle'da ve San Francisco'da işletme okudu. Şimdilerde nerede olduğu ise bilinmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Ali Dia futbol tarihinin gelmiş geçmiş en kötü transferleri listesinde ilk sıralara yerleşiyor. Ve bu hikaye bize futbolun sadece yetenek değil, biraz kandırmaca, biraz da şans işi olabileceğini hatırlatıyor.